Günaydın değerli spor severler. Çeşitli ülkelerin federasyon başkanları İsrail'in tüm spor oyunlarından men edilmesi için UEFA ve FIFA'ya başvuruda bulundular. Ama net bir açıklama gelmedi şu ana kadar. Sadece FIFA başkanı dedi ki biz objektif sorunları çözemeyiz dedi. Bizim işimiz sporu barış ve kardeşlik ekseni üstünde tutuyoruz dedi. Bizim işimiz bu dedi. İyi güzel de Rusya'yı neden men ettiniz? Rusya tüm spor oyunlarından men edilirken neredeydiniz? O zaman objektif sorunu çözmüş mü oldunuz? Çözemediniz. Zira çifte standart uygulanmamalıdır. bin dokuz yüz yetmiş iki Münih Olimpiyatlarında İsrailli spor adamları ve sporcuları teröristler tarafından katledilirken o terörist olayları gerçekleştiren ülkeler ne oldu? Spordan uzun yıllar men edilmedi mi? İsrail burada, İsrail için gereken yapılmadı mı? Herkes takdir etmedi mi? Değil mi? Ama şimdi İsrail Gazze'de bir sürü yapıyor, olaylar gerçekleştiriyor. İnsanları yerinden ediyor, yerle bir ediyor. Çoluk çocuk demeden basıp gidiyor Gaza. Ama bu şekilde devam ettiği halde bile İsrail nedense objektif sorunları çözemeyiz deyip Sayın Başkan kenara çekiliyor. Böyle olmaz. Ya hepsine ceza vereceksin ya hiçbirine. Böyle spor madem evrenselse spor sadece bir ülkeye, o ülkenin sporcularının evrensel değildir. Dünyanın bütün ülkeleri için spor evrenseldir. Bence de bu kararın çıkacağını umuyorum ya. Çünkü Trump izin vermediği sürece bu iş asla olmaz. Umarız olur, gerçekleşir diyelim. Bu arada İspanya Başbakanı Sayın Sanchez, eğer men edilmezse İsrail biz iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na katılmayacağız dedi. Bunu da not olarak aldık. Bakalım Dünya Kupası iki bin yirmi altıya zaten az bir zaman kaldı. Hep birlikte göreceğiz İspanya'nın kararı ne olacak. Değerli spor severler, lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin efendim.